Rüyada kazak görmek nedir? Ne anlama gelir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Rüya sahibi için müjdeli haberler almasına ve sürpriz gelişmeler yaşamasına işaret eder. Aynı zamanda da rüya sahibinin bir işten kar edip mal ya da sermaye sahibi olmasına yani kısmetini almasına tabir edilir. İşlerinin hiçbir zaman aksamayacağına, hayatında çok sevdiği ve değer verdiği kişilerle bazı işlere gireceğine, enerjisinin ve canlılığının bitmeyeceğine alamet eder. Rüya sahibinin atacağı adımlardan olumlu yanıt alması muhtemeldir. Yatırım yapılması halinde bu yatırımdan en üst seviyede kazanç elde edileceğini de belirtmek doğru olacaktır. Rüya sahibi eğer ticaretle uğraşıyorsa çok kar edeceğine işaret eder. Yoksul bir kimse için rızkının bollaşacağına, çiftçi için de daha bereketli bir mevsim geçireceğine delalet eder. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.